Futbolun geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'deki futboldan bahsediyorsak çok iç açıcı değil. Yani yıllar önce İngiltere Heysel faciasından sonra hükümetin olaya el katması ve 5 yıl boyunca Avrupa Kupalarından men etme sürecine girdikten sonra şu anda futbol kültürünü oluşturdu ve dünyanın futbol ekonomisi anlamında bir numarası. Maalesef bizde yavaş yavaş o tarafa doğru gidiyoruz gibi görünüyor. Çünkü insanlar öyle bir kutuplaşma içerisine girdi ki yani en yakın iki arkadaşım bile dışarıda kanlı bıçaklı olabildiğine şahit oluyoruz.
Futbolun tadı kaçtı mı biraz?
İşte bu olaylar kaçırıyor. O yüzden insanlar futbol konuşmak istemiyor artık. Birbiriyle konuşmak istemiyor. Yani yakın yakın çevremde şahit olduğum çok yakın arkadaş olan insanlar birbiriyle bu yüzden konuşmuyor ya da uzak kalıyor. Ya da futbol konuşmamayı tercih ediyor. Eğer yan yana geleceklerse de. Çünkü olay dönüyor dolaşıyor. Yukarıda işte başkanların, yöneticilerin yapmış olduğu, teknik direktörlerin yapmış olduğu kaotik açıklamalardan sonra bu seyircilerin ya da en masum kişiler olan seyircilerin birbiriyle kanlı bıçaklı olmasına dönüyor. Bu da çok zarar veriyor. İnsanların hem duygularına zarar veriyor hem yaşam kalitelerini düşürüyor. Ben bu kaostan uzak durmalarını ya da kaotik açıklamalarını bırakmalarını tercih ederim ama maalesef öyle bir ekonomi ki Türkiye'deki futbol ekonomisi, kulüplerin yaşamış olduğu zararlar, bu açıklamalar üzerinden eğer şampiyonluk elde edilemezse birçok kayıpların yaşayacağını, maddi olarak kayıpların dışında baskı olarak da çok büyük psikolojik kayıpların yaşayacağını düşündüğü için böyle açıklamalar yapmayı tercih ediyorlar. Bu tercihlerinden vazgeçerlerse aslında çok daha doğru hamleler olur.